Arkadaşlar benim adım Sezai, yanımda Emre var. Hunger Games videosu çekeceğiz. on saniye kaldı. Emre söyleyeceklerin varsa buyur.
Artık
beş, dört, üç, iki, bir başlıyor.
tabii demek yok.
E, bu arada Caming Star'ların ikinci bölümü. Yunus kılıç çıktı. Yunus iki tane taş kılıcım var. Al sana item. Ha, var mı sende? Yunus al taş kılıç. Attım taş kılıcı.
Al, al bak ben sana adamı
Yunus gel şu adamı yatıralım ya.
aldım
Yunus yatırdım adamı tek başıma.
pantolonumu ver. Benim pantolonumu ver.
Yunus yayın var mı? Al tahta kılıç. Sana taş kılıç attım az önce.
Bana da ver. Tamam bana da ver sen. Aysın da Aysın.
Item al. Al. Al.
O bende de var. Geriden başka bir şey ver.
Yok ki.
İyi gel o zaman. Gemiye gidelim.
Bir saniye.
Neredeyim lan gemi?
Yayın var mı?
Adam gördüm geliyor. Gel şurada gel, geliyorum.
Geliyorum. Bekle bekle, tek alma oğlum, ölürsün.
Ya bırak ya. Kralı gelsin.
Ben diğer taraftan da alıyorum.
Burada bir yerde gördüm az önce. Abi şey
Adam nerede lan?
buralarda bir yerde.
Ha gördüm ben adamı.
O Celot! O Celot! Oha. Bak. Nereye gittin ya? Bir yüzde doksan
Adam, ben adamı yatırıyorum. Öldürdüm.
Ben sizi öldürdüm ya. Sen ver. Aysın ver Aysın.
Gel.
Ah! Düştüm düştüm öldü. Ya.
Öldün mü?
Sandık buldum lan ya. Şöyle sandık buldum.
Yunus neredesin sen?
Dağda geçiyorum. Ya sıçarım bak. Gel gemiye gel ya.
Yunus gördüm seni, bekle.
Gel gemiye gidiyorum.
Suya mı atladın?
Evet. Ben gidiyorum ağacın oradan.
Geliyorum bekle.
Gemi candır ya. Dört tane soğuk. Artık güzel bir
Gemi candır, gerisi heyecandır.
var o acayip aksiyon.
Yunus geliyorum bekle. Item vereceğim sana.
Adam göremiyor.
Yunus üç kişi kalmış ha.
Günaydın küçücük. Sona biz mi kalacağız?
İnşallah. Bu video ne kadar kısa oldu lan. Yunus tipime baksana bir.
Ya dur.
Yunus senin neyin eksik?
Benim, e, pantolonum Neden başka neyim var?
Yunus sana full, seni full deri yapacağım.
Ya git. Altın. Hayır, ben altın yap.
Altın olsa ben giyeceğim oğlum.
Ya çok altın kılıç mı taş kılıç?
Bence tahta daha iyi ama eşit eşitler de tahta daha iyi bence çünkü e, da, e, altın hemen bitiyor.
Tahta mı diyorum altın. Taş daha iyi zaten. İkisi de dört vuruyor. Neredesin? Girdin mi?
Yunus yukarıdayım.
Adam adam. Üç chest aldım da gerisi hiçbir şey çıkmadı. Deri set olurum lan istesen. Sana deri set olayım mı? Dur olayım. Deri set olayım.
Yukarıdaki chest aldın mı Yunus?
Ne?
Yukarıdaki chest aldın mı?
Hayır, onu almadım. Onun hepsini aldım ama.
Ben alıyorum onu.
Adam yiyor mu? Adam yiyor mu?
Yunus iron kılıç çıktı.
Ya kim lan lan? Ona ver ne onu? Seni vururum bana. Ver lan, vururum bak. Kafana kafana vururum. Yumruk atarım bak. Saçın.
Ha bak elimde iron kılıç var ha, vurayım mı?
Gel lan gel gel. Gel. Gel yiyor mu? Yiyor mu?
Yunus vurma bak Yunus, bak item vereceğim sana.
Ver, ver bakayım. Vallahi senin kafayı uçarsın gidersin ha.
Oğlum yok, boş ver, sana vereceğim item yok.
Bak vururum. Kılıcı ver o zaman. Bak vururum diyorum.
Al.
on saniye bak, demiri istiyorum ben.
Ya yürü git, ben buldum. Ya bak Yunus öldüm.
Ya nasıl öldün ya?
Ya Yunus niye vuruyorsun ya?
Ben de öleceğim. Senin için. Dur senin için öleceğim.
Ya eşyalarımı al, adamı öldür bari, oyunu kazanalım.
Oyunu mu kazanayım? Öyle mi istiyorsun? Ha, öyle mi yapayım? Senin için kazanayım mı? He?
Kazan.
Kılıcı ver demiştim sana evlat.
Oğlum göreceksin sen bir dahaki videoda. Teke tek kalalım be.
Pişman olduk. Nerede la bu adam?
Yunus kazanamazsam döveceğim seni.
Çıkışta ya çıkışta. Aa, aa, aa. Şu üstteki evde, kuledeki evde tamam.
Yunus adam full iron'muş öyle diyorlar.
Ya git. Sen nereden biliyorsun? İzleyebiliyor musun?
Evet.
Ya git. Aa, dur. Dur. Dur, ben olmuş. Nerede gidiyorsun? Nerede lan bu şimdi?
Yunus seni izliyorum.
Nasıl izliyorsun ya? Yürü git.
Yunus hadi lan. Adamı buldum diyorsun, öldüremiyorsun. Videoyu mu kapatayım, ne yapayım?
Ya yok. Adam kulede şimdi oraya doğru gidiyorum. Hangi nokta e, orada olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar bu arada e, server'ın I P'sini e, e, şey e, videonun altına koyacağım.
Yakalayacağım seni orada. Ha, gel gel gel. Gel buraya. Tamam. Tamam.
Hadi alırsın Emre.
Sen bana yumruk. Nerede Nerede bu millet? Nerede bu devlet?
Hadi.
Nerede? Nereye kayıp kayboldum iki dakikada?
Lag'ın kralı var şu an.
Nerede adam bu? Aa, niye gördüm? Duruyorum. Aha gördüm. Uçurumun dibinde duruyor. Gel gel sana oradan bir koyayım mı? Uç git lan.
Düzeldi Allah'tan.
Uç git. Uç git. Dışarı görecek. Dışarı gör. Al. Ben kazanırım lan. Dışarı.
Evet arkadaşlar, e, e, zaten kazanmasaydın dövecektim seni.
Oha dışarı. Ya.
E, iki videoyu beraber koyacağız.
Ya.
İyi, e, görüşürüz.
Ne yaptın ya? Niye yanımda olamadın?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, benim adım Sezai, yanımda yine Emre var. E, iki videoyu birleştirip koyacağım. E, iyi seyirler. Emre, e, Caming Star'ların yine ikinci bölümü. E, Emre bir şey söyleyeceğim bir şey var mı?
Ben cevap verdim. Durdurmuş muydun?
Ne?
Durdurmuş muydun videoyu?
Hayır oğlum, durdurmadım. İki videoyu birleştirip koyacağım.
Bak, tahta kılıç aldım bize.
Ben ben bir te, ben hiçbir şey alamadım.
Buldum. Vallahi ya. Al şunu, gel gel gel. Nereye gidiyorsun nereye? Al al.
T P S düştü lan bir saniye.
Attım al al. Aldım.
Adam kılıç attı ya.
Allah. Nerede burada? Burada.
Gel şu adamı alalım.
Ya dur. Dur kafasına kafasına da bir şey olmaz.
Kafasına kafasına vuracağım onu.
Vurabiliyor musun lan? Ulan sen bana mı artistlik yapmıştın ben bilmedim.
Ben öldürdüm. Yunus, Yunus gemide adam var, gel alalım.
Ay sen gel. Gel gel. Allah. Dal dal dal.
Yunus alırsın ya.
Ben bunu alıyorum, sen de diğerine dal. Gel lan buraya.
Başka adam yok ki.
Yayın var. E, okum da var biraz daha sana. Gel gel gel. Şu adam.
Yemek var mı Yunus?
Aa bende de hiç yemek yok lan. Oğlum, yemek bolluğu şey geldi, şimdi yemek sıkıntısı yaşıyoruz.
O zaman kazanacağız.
Tamam çıkamadım. Ya.
Yunus ben adama daldım.
İndir hadi bari.
Yatırıyorum.
Yatırdım mı? Yatırdığım yatırdığım gör.
Evet yatırdım.
Helal helal yemek var yemek var. Bakın. Açıyorum.
Olsa zaten ben... Ha var, gel gel.
Neredesin? Neredesin?
O... Aşağı, dağdan aşağı indim ben.
Ha.
Adam geliyor, al.
Bu kadarcık mı?
Başka yok oğlum, bende hiç yok şu an.
Gel gemiye gidelim. Gel gemide adam var.
Aynen.
Adamlar orada. İndiririz bu adamı.
Yunus okun var mı?
Ne?
Okun var mı?
Okun bak.
Versene biraz.
Al, suya attım arkamda. Üç tane.
Yunus vereceğim bana item var mı?
Pantolonun var mı?
Yok.
Attım suya.
Hadi Yunus, bunu da kazanacağız.
Ben kazanamam
Geçen videodaki gibi yapma, vallahi vururum sırtına.
Bu sefer de sen beni at aşağı.
<laughs> Atarım aşağı seni.
İnşallah burayı boşaltmaz. Aa adam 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 adam. Aaa dur dur dur. Aa gel lan gel lan. Aa.
Oh, aşağı atladı lan. Öldü. Aşağı atlayıp öldü.
Nerede lan dur? Bana da o, ben öldürdüm onu. Ben
Yunus gel sana şey vereceğim. Ayrı e, şey altın ayakkabı.
ben ne?
Yemeğin var mı?
Hayır, hiç yemeği yok.
Al bir tane balık. Al bir tane şey. Al bir tane.
Ya bu bende. Haydi gidelim. Ben şu üsttekine çıkacağım.
Oğlum senin o ne?
Kaldı. Kaldık ben. İki kişi miyiz? Ben iki kişiyiz sanırım.
Yok lan, on kişi var daha.
He?
Adam geliyor gemiye Yunus.
Gelsin ben üsttekini alayım.
Adamın hiçbir şey yok. Dalsam mı lan?
Ne oluyor herhalde oğlum? Oh! Yemek al.
Maksat adamı aldım.
Yemek. Yemek.
Yunus dokuz kişi kaldı.
He?
dokuz kişi kaldı.
Ya, yemek şuna iki tane.
İkisi biziz, yedi kişi kaldı işte.
Atlayacağım korkuyor, atlayabilirsem yaşarım, atlayamazsam rahmetli. Aaaa! Aaaa! Sezon.
Öldün deme.
Yarım kalbim var.
Gel sana karpuz vereceğim.
Yarım kalbim var.
Al karpuz kes ye.
Karpuz. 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 Hepsini sen aldın lan, sana da verdim.
dokuz tane var lan bende.
Ben on tane daha. Tamam al al. Al beren.
Boş ver ya, gerek yok.
Al. Sonra şunu al. Al sana. E, al şunu. Al. Bu daha iyi. Adam deri kullanıyor. Aa pardon. Deri kullanıyor adam.
Ne yapalım abi, eşya yok.
Var. Var mı?
Ne?
Ayakkabı var mı?
Var.
Ver o zaman.
Şeyim, şeyim var. Al.
Ayakkabım yok.
Al. Al.
Sen Allah.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Adam bana gel gel gidiyor. Gel. Oğlum bak karaya gidiyor hadi gel. Aa, Koray dolaydı. Koray olunca da genel o kadar iyi olamıyor. Koray olduğunda. E,
Aynen he. Yunus o on beş tane okum var. Vurayım mı sırtına?
bana ver bana ver bana.
Kaç tane var sende? Pardon vallahi yanlışlıkla vurdum.
Ben de
Kaç tane var sende? üç tane mi var?
aslan o kadar.
Artık üç tane.
Kaç tane oldu sende?
dokuz.
Bende de dokuz eşitledim.
Yaşasın altı. Vurayım dur hızlan hızlan. Vurayım hızlan. Hadi hadi. Beni bekle.
Yunus. Aa dur bir saniye çorba yapacağım.
Yap. Ben dolaşıyorum.
Geliyorum.
Ya adamın e, şimşek çaktı. Şimşek çaktı pompayla.
Yunus be bizim. Aha adamı gördüm Yunus.
Gel. Geliyorum. Tut beni de tut. Tut geliyorum.
Adamı gördüm gel. Sp- Neredesin sen?
Arkamda.
Bak adam şurada. Gel ikimiz de alalım. Iron kılıcı falan yok ama alır beni.
Gördüm gördüm. O da tut.
Nerede lan adam?
Kılıcı var.
Ne kılıcı?
Kılıcı var. Kime vuruyorsun? Sen ne ayaksın lan? Ne ayaksın lan?
Ha? Ha?
Oo. Ya oğlum her şeyi sen alıyorsun lan. Vuracağım kafana kafana bak. Vuracağım abi vuracağım. Yeter. Ver lan aydınları bana.
Al.
Bak.
Al.
Bak kendini öldür.
Al.
Ben öldürüyorum adam oluyor.
Başka güzel bir şey. Ben öldürdüm lan adamı.
Aa, al, e, altın çocuk oldum ben.
Za.
Bir dur gel. E, foto çekeceğim gel. Kafa fotosu yaparım.
Hadi pampa.
Kafa fotoğrafı. Dur e, oğlum düzgün bir yere bak.
Uuu. Yunus şimdi adam gelecek yatıracak bizi ya yürü.
Hayır. Ağzım. Şimdi bir şey diyecektim de boş ver.
Ay, yayında.
Bu oyun bizimdir ya. Benim oyun burada çekmiyor lan artık. Çok
Oley benim oyun da çökmüyor artık. Çök, çökmüyordu da lag olmuyor artık daha doğrusu.
var. Çok merak ediyorum ben. Şuraya çıkacağım ben.
Ben de geliyorum bekle.
Ve ayrım. Adam varsa var korkarım abi. Ağlarım abi.
Yunus kaç kişi kaldı biliyor musun? Bir, bir saniye bakayım mı?
Dur.
sekiz kişi kalmış. İkisi biziz altı. Oğlum buraya niye çıkarttın beni?
Kaç kişi? Ne?
Niye niye geldin buraya sen?
Sen Creeper'ın ağzına binmişsin.
Creeper nerede?
Kaç kişi kaldı?
sekiz.
Oo, daha var. Bizde de yoksun teker teker.
İyi eğleneceğiz biraz.
Yine biri vardır ha.
Aynen ha.
Az önceki el kimseyi öldürmedim, sadece vurarak öldürdüm. Daha vurdum, düşürüp öldürdüm. Tek sandık buraya gelmişler. Çekil o sandık.
Lan vurma bak vuracağım sırtına. Boş.
Ben bir atlayalım mı? Ha? Atladık.
Ne oldu?
Adam mı lan o?
Yunus gel atlayalım.
Burada adam var, çatıda adam var. Çatıda adam var.
Ben aşağı atladım.
Çatıya gidiyorum pampa.
Ben de geliyorum. Sen git ben köprüye geliyorum. Adamı gördüm ha ben.
Ben de gördüm artık. Aşağıda sen misin lan aşağıda? Aa, Aa.
Yunus adama tek dalayım mı?
Ne bileyim dal işte. Alabileceksen dal. Oğlum ben adama gidene kadar öleceğim lan bir şey.
Alamam ki.
Nerede? Nerede bu? Aha gör.
Bilmiyorum gör.
Aha. Aa vuracağım ben şimdi. Onu aşağı atacağım. Ya da atmayacağım. Gel gel gel. İki kişiler lan. Yok lan sen misin?
Lan mı?
Aşağı atladı. Aşağı.
Adamı gördüm. Aha ölüyorum.
Ölme ölme ölme. Öldür. Gel lan. Kurtardım lan seni beynini.
Okla yatırdım lan adamı.
Al sana item al al. Yemeğin var mı?
Hepsi var.
Al.
Benimkiler daha iyi lan onlardan.
Olsun. Büyüyünce kullanırsın.
Ya ama lan atma.
Envanteri boşalttım. Oğlum bu ne ya?
Lan taş kılıcı niye bana vermiyorsun da atıyorsun yere?
Salak. Beş kişi kalmışız.
Dur lan koru beni. Envanteri düzenliyorum.
Koru beni iyice.
Yunus chestlerin içine ben boşaltacağım gel.
Boşaltacağım, boşaltacağım. Ne oluyor lan?
Yunus sakin ya, videodayız.
Nerede bu adamlar? Nerede lan bu? Gerçekten çıkmaz da yemiyor mu? Yemiyor mu? Kim olun? İstediğiniz kadar kim olun? Biz iki kişiyiz kardeş orada. Bazen karşıdan zor oluyor lan. Geçen gün kaç tane olmuş? Ama bu kadar bulamadım.
Yunus bu sandık yenilenmiş lan.
Aldım. Ulan ben de boşaltayım. Tamam. Oo, bak ben bunu giyeceğim lan, giyeceğim bunu. Nasıl yakıştı mı? Yakıştı mı?
<laughs>
Yakıştı mı? Bak sıra, e, zümrütlerim bile var. Bak zümrütüm bile var.
Yunus birazdan akşam olacak, burada bekleyelim.
Ya dur da ne daha var ya. Gel gidiyoruz. Gel ben gidiyorum.
Oğlum lan hava, hava kararmaya başladı.
Oğlum biz ne zaman ortaya alamadık lan? Bize ortaya kapı bilmiyor.
Aynen he. Ortaya kapıyor zaman e, çok kötü oluyor lan. Eşyalar hiç güzel olmuyor. Bir, ay
Sen eşya çıkmıyor ya.
Aynen.
Evet.
Gemiye mi gitsek ne yapsak?
Sen atladık, boşalttık ya gemiyi. Ya biz bütün ortaya öldüreceğim.
Yunus şuradakileri alalım mı?
Ya bunu bulduk mu lan? Aa dur dur. Sen, sen orada dur. Tamam. Yemek çıktı biraz. Aldım. Diğer tarafa aç şimdi. Gözünü seveyim düşürme beni. Abi. Bak ne buldum. Bak bak bak.
Aynı kılıç değil mi?
Hayır. Bak.
İki ekmek aldım. <laughs> Eve gidiyorum.
Ben e, gel gel ortaya gidelim. Taş kılıç koymuşuz keşke lan. Altın kılıçtan daha iyi. Attım yere. Altın kılıç koymayacağım.
Lan bir de şimdi adam dalarsa kılıçsızım lan tavuk oluyorum. Hoş! Moblar doğdu. Gir gir ortaya gir. Sıçtık. Sıçtılar taş. Hangisi? Lan nerede lan o? Çekil lan. Hangisiydi?
Burada bak bu. Taş kılıcı niye koydun lan buraya?
Lan bu. Ver şu kılıcı ver. Ver bakayım o kılıcı. O kılıcı yere bırak evlat. Ver lan kılıcı.
Niye lan?
Oğlum taş kılıcı versen kılıcım yok.
Oğlum ben ikisini birleştirdim onların.
Senin ben aa, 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 ölüyorum, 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 ölüyorum. Lan iskelet, lan iskelet.
Ben öldürüyorum.
Lan al. Lan lan beni. Oğlum bir iskeletlere bak lan.
Aynen he.
Vermeyiz ortaya bize. Oğlum hadi lan. Lan hadi lan. Kaybol bakayım görmedim.
Hadi lan chestler yenilense de.